E-sporun spor olmasına gerek olmadığını düşünüyorum.
Tabii sporu biz hep böyle bedensel performanslara yönelik düşünüyoruz.
Citius Altius Fortius. Daha hızlı, daha yükseğe, daha güçlü.
İlla sporun belli bir kas gruplarını şu şekilde geliştirmesi gereken bir şey olduğunu çok düşünmüyorum.
Oyun dünyasının kendisini spor camiasında kabul ettirme arzusunu da yorumlayamıyorum yani.
Böyle okula gelen yeni öğrenciyi kolay kolay kabul etmek istemez, o da kabul edilmek ister.
Sporun yeri neyse mesela futbolun, basketbolun gelecekte espor olacak.
Projeksiyonlarda sanki dünyayı ele geçirecekmiş gibi. Yani geleneksel spor falan kalmıyor. Kimse futbol izlemeyecek.
100 senedir dünyanın bir numarası futbol ve bu değişecek.
Şu anki online oyunlarda oynuyorsun, uzmanısın ama o oyun 10 yıl sonra oynanacak mı? Kimse bilmiyor.
Spor kadar böyle enstitüleşmiş bir şey değil. Zaten olmasın da işin büyüsü bozulur diye düşünüyorum.
Bence bunu ele alan birimler biraz fazla demode.
Spor diyorsak spor, güzel diyorsak güzel, estetik diyorsak estetik. Bu tanımları bizler yapıyoruz.
Gerçekten spor mu tartışılabilir ama çok önemli bir ekonomik alan.
E-sporcular ne kadar kazanıyor? Şöyle örnek verebilirim. Bugün bir doktor maaşından daha fazla kazanıyor.
Şimdi bir kere bu postmodernite içinde, hakikat ötesi çağda bu soruları sormak çok günah.
Oğlum bunu ya bana sorma ya. <laughs> Bunu ya sporculara falan sorman lazım ya.
Belki spordur değildir tartışılır. Çok takmıyorum öyle. Spor değildir, spordur. Fark etmez benim için.
Espor tabii ki spordur. Hani bunun çok tartışılacak bir tarafı da yok zaten. Rekabetçi olan her şey spor diyebilirsiniz. Sporun ruhu zaten kazanmaya çalışmaktır. Yani espor spor değildir'i artık hala tartışmıyor olmamız lazım.
Bir şekilde insanların rekabetçi duygularını ön plana çıkartan ve bunun için taraftar toplayan her aktivitenin spor olabilmesini mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bence bunu ele alan birimler biraz fazla demode ve onların bir şeyi kabul edip etmemesi e-sporun spor olmadığı anlamına gelmiyor.
İlk önce bir akademisyen olarak cevap vereyim. Bence izleyenler için hani mental bir spordur, oynayanlar için kesinlikle spordur. Çok tartışılıyor ama yani o zaman hani futbolu da çoğunlukla izliyoruz. Yani tamam halı saha maçı da yapıyoruz belki ama Şey yaptığınızda, orantıladığınızda daha çok izliyoruz ve futbol spor mu diye çok da sorgulamıyoruz.
Sosyalizasyon sürecinin en önemli unsurlarından biri olan spor gibi de e-sporu düşünemem gibi geliyor. Gerçek bir spor gibi düşünürsek bence değil.
Bir insanın sadece vücuduyla spor yapabileceğine inanmıyorum. Bence spor aynı zamanda insanın ruhunu da dinlendiren bir şey olmalı. Eğer bunu gerçekten oyunlarda da bir kişi sağlayabiliyorsa neden spor olmasın? <laughs>
E-sporla oyun kavramı genelde oyun dünyasından olmayanların birbirine biraz fazla karıştırdığı bir kavram. Espor aslında oyun dünyasının bir parçası ve kendine ait bambaşka bir dünyası var orada. Espor neden espor ismi konulmuş? Rekabet var. Bu rekabet sonucu bir kazanan var. Sporun da kimyasında bu varsa o zaman biz de buna elektronik sporlar, espor diyelim diye konulmuş. Bence espor spordur yani.
Geniş bant internet 2000'lerin başında yayılmaya başladıktan sonra herkes dijital oyunları karşılıklı aynı fiziksel alanda bulunmadan oynamaya başlayabildiği anda patlama yaptı. Ve açıkçası ilk büyük organizasyon da StarCraft'tır. Yani StarLadder ve StarCraft organizasyonu. StarCraft'ın ilk e-spor olduğunu bence söyleyebiliriz net bir şekilde. Eskiden işte dediğim gibi LAN partilerle oynanan oyunların dışında kendi ligi organize edilen profesyonel sporcusunu çıkaran. Ama onun geçmişte işte 15 yıl yani hani daha fazla değil. 15 yıldaki insanlık tarihi için baktığımız zaman çok çok kısa bir süre. Nereye geldiğini görüyoruz.
Orada meşhur bir giriş vardır. İşte globalde şu kadar milyar insan oyun oynar. Şu kadar milyar insan oyun yayını izler. Şu kadar milyon insan e-spora aşinadır. Yani giderek azalıyoruz böyle. Şu kadar milyon insan e-spor izler ama ucundan ya da bilir, takip eder. Şey gibi düşün, böyle 1 milyardan başladık. Bu kadar da bir 200 milyoncuk e-spor izleyicisi, takipçisi, oynayanı dahil olmak üzere bir grup var bütün dünyada.
E-spor çok hızlı büyüyor, evet. Fakat projeksiyonlarda sanki dünyayı ele geçirecekmiş gibi. Yani ilk başta konuşuluyordu. İşte geleneksel spor falan kaldı. Kimse futbol izlemeyecek. Şimdi ben de ona gülüyordum zamanında. Abi şimdi ben kendimden biliyorum ya da dünyaya bakışım. Ya kardeşim hani basketbol izlemek de güzel bir şey. League of Legends maçı izlemek de güzel bir şey. PUBG maçı oynamak da seyretmek de güzel bir şey. Ya bunların hepsini aynı anda yapabilirsin. Bundan sonra ben bırakıyorum artık voleybol izlemeyeceğim. Niye abi, voleybol da izle. Belki daha az izle, belki daha az izle. Onu da izleyebilirsin. O yüzden sanki hani dünyayı ele geçiremedi gibi bir durum var. Artı sonuçta büyümenin ivme kaybetmesi de çok... Yani bir sene ikiye katlayıp ertesi sene ikiye katlayamazsın, üçüncü sene ikiye katlayamazsın abi. Ama genel toplamda bakarsak da insanların başta biraz abartılı gördüğü kadar da büyümediği de ortada.
2016'da söylenen rakamları eğer izleyici bazlı konuşuyorsak izleyici bazlı olarak geçti. Ekonomi bazlı olarak konuşuyorsak ekonomi bazlı olarak geçti.
Ancak sürdürülebilirlik sıkıntısı. O günlerde LoL'la Counter Strike bugün 10 milyon izlenecek deniyordu. Ama 10 milyon izlenmiyor. Ama espor gene 10 milyon izleniyor. Farklı farklı oyunlara doğru kitle dağıldı. O yüzden diyorum ya, şu an oyun konuşuyoruz. Belli bir zaman geçtikten sonra espor konuşmaya başlayacağız. Onun daha zamanı var. Şu an daha hala oyun konuşuyoruz.
Bir de sürekliliğinden de söz etmek çok mümkün değil. Yani bugün işte espor kategorisinde var olan bir oyunun 3 sene sonra var olup olmayacağı belli değil. O takımın o sporu veya o başlıkla devam edip etmeyeceği belli değil. Bir sürü değişken var. Yani spor kadar böyle enstitüleşmiş bir şey değil. Zaten olmasın da işin büyüsü bozulur diye düşünüyorum.
Benim gördüğüm problem şu, e-sporla alakalı. E-spordaki problem abi oyun bazlı olması. Şimdi futbolda şöyle bir şey var. Futbol oynuyorsun sen. 30 yıl boyunca oynuyorsun ve biliyorsun ki 30 yıl sonra da futbol oynanmaya devam edecek. Şu anki online oyunlarda oynuyorsun, uzmanısın ama o oyun 10 yıl sonra oynanacak mı? Kimse bilmiyor. Yani senin bir oyunda uzman oluyor olman senin hayatındaki o uzmanlığını devam ettirebileceğin anlamına gelmiyor. Çünkü o oyun bitebilir, yepyeni bir oyun gelebilir ve senin hayatının 10 yıl belki de çöpe gitmiş olabilir. Tamam, elbet bilgi birikim kalıyor ama bambaşka bir oyun çıktığı zaman ona nasıl kanalize olacaksın? Orada nasıl yaşam göstereceksin? Bunlar bence esporla alakalı en büyük problemler normal spor dallarına göre.
Dijital dünyanın doğası gereği iniş çıkış dönemleri olur ama belli oyunların çok klasik olarak, yani abi CSGO dediğin oyun aslında çok temel bir şey yapıyor ve aslında temeli çok basit. Ve onun onlarca klonu, yani Valorant da sonuçta CSGO'nun bir şekilde klonu yani. Ama çok temel bir şey yapıyorsun abi. Bir alanda birbirlerini elimine etmeye çalışıyorsun. Aslında hani dünyanın en basit mantığı üzerinden ilerliyor. Bu eskimez mesela. Ama bu iniş çıkış döngüleri hep var olacaktır. Fakat bazılarında klasikleşeceği kesin. Tabii bu coğrafyadan coğrafyaya da çok değişen bir durum. Mesela Türkiye bir FPS ülkesi. Yani Türkiye FPS'cilerin ülkesi yani. Nasıl Türkiye bir futbol ülkesi ise, atıyorum Litvanya nasıl bir basketbol ülkesi ise yarın işte atıyorum İsveç çok daha MOBA'nın ön planda olduğu bir ülke olabilir. Bu biraz kültürle, biraz o topluma daha yatkınlıkla falan alakalı.
Lenovo Legion'la rekabet, sen neredeysen orada.
Genelde yerleşik spor tanımı olimpik idealden kendisini aldığı için, ki olimpik ideal nedir? Citius, Altius, Fortius. Daha hızlı, daha yükseğe, daha güçlü.
Genel olimpik spor tanımının içinde e-spora yer vermek çok kolaydı. Motorsporları da aynı şekilde. Fakat okçuluk bir olimpik sporsa ve idealin içindeyse okçuluk ve e-spor arasında bir sporu yapanın ulaşmaya çalıştığı hedef ve geçtiği süreçler ve yaptığı işlevler açısından hemen hemen hiçbir fark yok. Yani Mete Gazoz'u çok değerli bir sporcu olarak görüyorsak veya işte Cem Bölükbaşı'nı çok değerli bir sporcu olarak görüyorsak bütün e-sporcular da sporcu. Fakat bu temel olimpik ideali tam karşılıyor mu? Buralar biraz muallak.
E-sporun spor olmasına gerek olmadığını düşünüyorum. Bu kategorinin altında yer alması gerekmediğine inanıyorum. Çünkü e-sporun kendi dünyasını inşa ettiğini, yeni bir kavram ortaya çıkarttığını, kendi ekosistemini hala büyüttüğünü ve geliştirdiğini ve dolayısıyla kendi kitlesini yarattığına inanıyorum. Bu yüzden de geleneksel spor dediğimiz bir şeyle e-sporu bir arada tutmak bence çok bana saçma geliyor.
Bana göre espor spor olmak zorunda değil. Farklı bir dal olabilir. Ama bana göre geleceğin hani sporun yeri neyse mesela futbolun, basketbolun gelecekte espor olacak. Çünkü yeni nesil bence bilgisayarda çok daha fazla zaman geçiriyor ve e-sporu daha çok seviyor gibi geliyor ve bu gitgide artacak.
Efendim işte spor diyorsak spor. Güzel diyorsak güzel, estetik diyorsak estetik. Bu tanımları bizler yapıyoruz. Tabii sporu biz hep böyle bedensel performanslara yönelik düşünüyoruz. Hani parmak performansı o anlamda çok belki zihinlerde bir karşılığını bulmuyor. Öte yandan ben bu oyun dünyasının kendisini spor camiasında kabul ettirme telaşını, arzusunu da yorumlayamıyorum yani.
Ya sonuçta herkes başardığı şeyin ya da bulunduğu alanın meşrulaşmasını ister. Yaptığın işin değerli, daha doğrusu geçerli olduğunu görmek ister. Bu her alanda böyledir. Doğal olarak da e-spor dünyası da bu kadar ciddi rekabetin olduğu, sporcu olarak yaşanan, sporcu olarak rekabet yaşanan bir alanın geleneksel ve hani köşe başlarını tutmuş sporlardan bir farkı olmadığını, o alanda onlarla aynı masaya oturabileceğini gösteriyor. Abi dünyanın her yerinde böyledir. Var olan düzene yeni bir parça eklenmek, var olan düzen yeni parçayı kolay kolay kabul etmez. Yeni parça da doğal olarak o masada oturmak ister. İş yerinde de böyle, okulda da böyle. Okula gelen yeni öğrenciyi kolay kolay kabul etmek istemez, o da kabul edilmek ister. Şöyle, herkes nasıl basketbolcu olabilirse herkes e-sporcu da olabilir. Fakat herkesin e-sporcu olacağı diye bir durum yok. Çok özel yetenek, çok çok özel yeteneği çok ciddi bir çalışmayla birleştirmen gerekiyor.
Oradaki o hız, o el kol koordinasyonu, yani bütün hayatlarını veriyorlar. Yani uzun süre egzersiz yapmak gerekiyor. Yani çok ciddi bir adanmışlık da var aslında arkasında. Elbette pek çok meslekte olduğu gibi belli bir yaştan sonra yapamayacaklar. Ama bu işte dediğim gibi basketbolda da böyle, futbolda da böyle.
Fiziksel olarak yetebildiğiniz ve yeteneklerinizin verdiği ölçüde baktığınızda her yaştaki kişi bence e-sporcu olabilir.
Ben görünenin aksine çok zor olduğunu düşünüyorum meslek olarak da ve çok yakın arkadaşlarım da var ilgilenen. Ama nedense böyle dışarıdan bakıldığında çok kolay bir şeymiş gibi görünüyor ama kesinlikle öyle olduğunu düşünmüyorum.
Oyunu normal evimden oynayan bir insandım. Daha sonra birisiyle tanıştım. İyi oynadığımı söyledi. Yani takıma gelmemi söyledi. Dedim ki ben oha takım mı var dedim. Sonra takıma girdim ve ben takıma girdikten sonra bir tane turnuva vardı. Bu turnuvaya katılmaya karar verdik. Yani o ilk herhalde e-spora girişim diyebilirim. O turnuvaya katılıp hatta kazandık daha sonrasında da.
Turnuva deneyimi bayağı heyecanlıydı. Yani o heyecanla birlikte verdiğin emeklerin hepsi kaybolursa diye hep bir tedirgin oluyorduk.
Rakibimizle karşılaştığımız zaman yani gerçekten bir titreme geldi yani onu söyleyebilirim çok net. Bayağı bir heyecan yaptık. Yani ben şu yaşımda ya 13 yıldır çalışıyorum sonuçta. Benim işimle alakalı bir şey değil, amatörce sadece keyfini oynuyorum. Hiç böyle bir heyecanlanacağım vesaire düşünmezdim ama gerçekten heyecanlandım.
Şampiyon olmak inanılmaz güzel bir histi. Birinci olmak, o emeklerimizin karşılığını almak çok çok güzeldi yani.
Dünya şampiyonlarında böyle hani gidebileceğiniz en uç nokta dünya şampiyonası bir oyuncu olarak ve oraya gittikten sonra ülkenizi de temsil ediyorsunuz. Yani dünya şampiyonasında bir oyun kazanmak hani normalde kazandığınızdan çok çok daha kat böyle mutluluk veriyor. Çünkü hem ülkenizi iyi bir yerlerde göstermiş gibi oluyorsunuz hem gerçekten istediğiniz yerde istediğiniz şeyleri yapıyorsunuz gibi oluyor. Yani böyle çok anlatılamaz gibi böyle gerçekten mutluluk verici bir şey.
Şu an espor ekonomisinde paydaşlar olarak bir oyun şirketleri var. İkincisi espor takımları var. Üçüncüsü oyuncular var. Dördüncüsü medya kuruluşları var. Medyadan kastım prodüksiyon yapan yerleri de medyaya sokuyorum. Genel olarak pastayı esas bölüşenler bunlar.
Öncelikle bir oyunu geliştiren stüdyolar var. Ardından bu oyunu yayınlayanlar var. Ardından turnuva organizatörü olarak sınıflandırdığımız oluşumlar var. Bir oyun çıktı, bu yayınlandı, bir takım şeyler yapmak istiyoruz, bunu e-spora çevirmek istiyoruz. Organizatörlerimiz var. Peki sonrasında artık takımlar var. Çok büyük takımlar da var. Tabii ki ufak takımlar da var. Ve ardından görünürlük kazanmak isteyen markalar devreye giriyor. Bununla beraber artık bir de balinalarımız var. Balina dediğimde yatırımcılar. Çok büyük paralara hükmeden oluşumlar artık yatırım da yapmaya başlıyor. Geliyor oyuna yatırım yapıyor, geliyor takıma yatırım yapıyor, geliyor oyuncuya yatırım yapıyor, geliyor organizatöre yatırım yapıyor. Bir de artık hayatımıza bunlar girdi. Bakıyorum bir de tabii ki işin ucunda en önemli kısım olan izleyiciler, oyuncular, taraftarlar.
Taraftarlar espor ekonomisinde para veren kısımdalar daha çok. Yani orayı besleyen kısımdalar. O yüzden onları paydaştan saymıyorum. Oyuncu şu anda espor ekosisteminde pazarın oyun firmalarından sonra en fazla ekmeğini yiyen Tarafta. İkinci onlar yani. Bir oyun firmaları, iki oyuncular.
Hepsinin birbirine bir arada böyle bir çarkın parçası gibi döndüğü ekosistemlerde, ülkelerde, bölgelerde espor bir balon olmuyor. Espor o ivmesiyle beraber, o popülaritesi bile hep yukarı çıkıyor.
E-sporcular ne kadar kazanıyor? Şöyle örnek verebilirim. Bugün bir doktor maaşından daha fazla kazanıyorlar.
Çok kazanan oyuncu var, az kazanan oyuncu var. Eğer iyi bir oyuncuysanız, iyi bir takımda oynuyorsanız çok daha fazla kazanıyorsunuz.
Ürün satışı, reklam, oyuncuların kontratları, kendi bireysel sponsorlukları vesaire. Yani geleneksel spor takımları ve spor kulüpleri ve işte şeyler, sporcular nasıl para kazanıyorsa e-sporcuların da hemen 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 hiçbir farkı yok.
Oyunculuktan sonraki kariyer imkanları bana biraz kısıtlı geliyor. Şimdi futbol ve basketbolda iyi kazanabiliyorsun. Kazandığında hayatını idame ettirebiliyorsun veya en kötü işte yorumcu olabiliyorsun, spor adamı olabiliyorsun, antrenör olabiliyorsun, teknik direktör olabiliyorsun. Yani bir kariyer fırsatı var. Devam edebiliyorsun hayatına. Fakat e-sporcu olduğun zaman burada 100 tane takım yok. Her birinin bir koça ihtiyacı, psikolojik danışmana ihtiyacı yok. Yani ne olacak? İşte 28 yaşında e-spor kariyerini bitirdin, çok iyisin. İşte belli bir gelirin de var ama ne yapayım, muhasebeci mi olacaksın artık? Yani nasıl devam edeceksin mesela? Burada biraz alanlar dar geliyor bana Türkiye özelinde. Bunları aşarsak çok daha sağlıklı olabilir.
Bu cevaplanabilecek bir soru değil abi.
Avrupa'ya giderseniz, Amerika'ya giderseniz gerçekten hayatınızı kurtaracak kadar çok kazanabilirsiniz.
Kazancımla 3 tane villa, 8 tane <laughs> araba aldım diye. Kazancımla ben şu an oyun yapıyorum.
Hayal ettiklerimi fiyat etiketlerine bakma endişesi duymadan alabilecek kadar kazanıyorum.